Hepinize selamlar Cinema4D Türkiye ailesi. Bugün sizlere göstereceğim şey basit bir tasarım yapmak. İlk önce videonun açıklamasında olan font ve Light Studio'yu indirin. Buraya Light Studio yazınca siz indirdiğiniz şeyde olacak. Bunu Cinema 4D'ye sürüklüyoruz. Evet. Burada kamera falan var. Kameraya tıklıyoruz ilk öncelikle. MoGraph, MoText yapıyoruz. Ve bize bir yazı veriyor. Şuradan da kameraya girelim. Şurası kameraya girip çıkma. Şu anda oynatırsam hiçbir problem olmaz. Kamerada sabitlediğim bir açıyı gösterir. Gördüğünüz gibi. Şimdi kameraya bir girelim. Olabildiğince kamerada oynatmamaya çalışacağım. Yazım benim Cinema4D olacak. Bu depth derinlik, hani nasıl söyleyeyim? Şöyle geriye doğru gördüğünüz gibi uzuyor. Bunu işte benim tavsiyem 80 yapın. Hani en iyisi 80. Burada hazır materyaller var. Onların da nasıl rengini değiştireceğini göstereceğim. Şimdi C yazdık ve belirledik fontumuzu. Fontun indirme linki açıklama kısmında var. CTRL tuşuna basarak yana sürüklüyoruz. Ve kopyalayacak. Buraya 4 yazıyoruz. Tekrar aynı şekilde yana sürüklüyoruz ve buraya da D yazıyoruz. Büyük D. Sonra bunu birazcık da yana kaydıracağım. Kısa bir tasarım yapmak için şu anda hemen hemen her şeyi ayarladık. Kameramız hazır. Işıklarımız hazır. Otomatik zaten bu. Atacağım Light Studio'da var. Son olarak da Render Settings'e baksak mı? Bakmasak aslında. Her neyse, bunları şimdi renklerini atacağız. Bu aşağıda gördüğünüz materyalleri sürükleyip atıyoruz. Böyle. Evet. Şu anda hazır. Birazcık daha havalı bir şey yapmak istediğim için ben şöyle de şuradan döndürme işaretine tıklayıp yazının üstüne tıklayıp buradaki boşluklara tıklayarak ufak ufak efektler ekliyoruz. Gördüğünüz gibi. Cinema4D. Örneğin şunlar gri olsun. Oh, öyle olsun. Şimdi bir render alacağım. Bundan sonrasında hızlandıracağım videonun. Ve göreceksiniz ki güzel bir şey çıkacak ortaya. Hatta hızlandırmaya da gerek yok. Ya da hızlandırayım. 3, 2, 1. Hızlandı.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 2 dakikada bitti. Gördüğünüz gibi hoş bir tasarım çıktı ortaya. Bundan sonra yapacağınız şey solda File tuşuna basıp Save As'e basıp OK deyip masaüstünü seçip halletmeniz. Buraya ismini yazmanız yeterli. Hadi gelin birazcık da nasıl kısa tuş yaptığımı. Öncelikle evet, cinema4D bozuldu. Şu anda kapatırsam gidecek. Shift R'ye basarak büyük render alıyor. Bir saniye F1 yapayım, inşallah gitmez. Ve gitti. Shift render yaparak o büyük yeni ekranda render alıyor. CTRL render yaparak ise bu şu anda gördüğünüz siyahlığın içinde hızlı bir render alıyor. İlk videom böyle arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın ve hoşçakalın. Bay bay.